Merhaba dostlar, nasılsınız, iyisiniz? Umarım hepinizin keyfi çok çok yerindedir. Umarım hepiniz istediğiniz hayatlarda istediğiniz insanlarla keyifli vakitler geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız iyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyiyim. Yani artık dönüş vakti geliyor yavaştan herhalde. <clears throat> Şu andaki ama yani. Sevdiklerim var yanımda, sağ olsunlar. Ee, onun dışında öyle. Yiğit Baba nerelerdesin? Yiğit Baba niye yoksun? Seni özledik. Biz engin bilgilerinden uzak kaldık. Fikirleriniz uyar gibi. Öncelikle Fenerbahçe'miz puan kaybetti bugün. Bunun için bir dakikalık saygı duruşu. Bu kadar yeterli. Ee, nerelerdeyim? Buralardayım. Aslında. Ee, bildiğim işi bu iş bazen böyle. İş gönül işi olduğu için yani gönlüm olduğu zaman yapıyorum. Öyle. Ee, ses için kusura bakmayın. Sanki beş bin kişi izliyor amına koyayım yani. Çok da önemli değil. Hem böyle daha aile, sıcak aile ortamı. Ses patlıyordur muhtemelen. Bok gibidir, iğrençtir. Çünkü kulaklığım yok. Bilgisayardan alıyor sesi. Varşova'da unuttum kulaklığımı. O yüzden böyle duracak. Böyle dinleyeceksiniz. Dinlemek istemeyen de tabii ki de çıkabilir dostlarım. Kimseye burada zorla tutmuyoruz. Ayrıca zaten on beş kişisiniz amına koyayım. on beşte bir durun amına izleyin yani. beş dakika bir şey anlatacağım yani. Neyse. Bugün bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Arada kalmış bir nesil var. Yine üstün gözlemlerime dayanarak ee, devrimci gibi takılıp influencer olmaya çalışan bir ekip var yani. Ya influencer gibi davranıyorlar. Influencer gibi takılıyorlar. Ama sorsanız bir komünist devrim, bir sosyalist devrim istiyorlar. Bir aksiyon var mı? Yok tabii ki. Büyük ev ablukada dinliyorlar. Büyük ev ablukada eşliğinde fotoğraflar çekiyorlar. Fotoğraflar koyuyorlar Instagram'a. Ondan sonra devrimci gibi davranıyorlar. Böyle sosyalist devrim bekliyorlar. Ee, geçen birisi Kaan'a beyaz erkek demiş mesela. Böyle yorumlarda bulunabiliyorlar. Kendilerine bunları hak görüyorlar. Peki ya dostum, ben sana o zaman şunu sormak isterim. Ben sana şunu sormak istiyorum. Bu soruma sakın cevap verme ama. Tamam, ben cevabını biliyorum çünkü. Sakın verme bu cevabı.
Neden bu kadar iyi görünüyorsun? Neden devrim istiyorsun da imrendiğin, özendiğin insanlar bu fikirlerin tam karşıtı? Hepsi burjuva insanlar. Neden burjuvalar gibi olmaya çalışıp devrimci bir kimliğin altına saklanıyorsun böyle? Neden mesela yapıyorsun bunu? Kıymetli dostum. Vücut farkındalığı. Obezsin oğlum. Obezsin ya. yüz altı kilo falansın. Amına koyarım senin devrimciliğini şimdi. Che Guevara yüz altı kilo muydu amına koyayım? Ya böyle sikimlik bir şey olabilir mi ya? Sence Büyük Ev Ablukada dinleyerek devrim yapılır mı ya amına koyayım? Sence Bartu Küçük bilmem bir şeyi cephede görebilir misin amına koyayım ya? Elinde bir tabancayla kanlı bir devrim dahil ediyor musun ya? Deneysel filmler izleyip sence devrim yapabilir misin ya amına koyayım? Böyle daha iyi ne izliyorsun böyle? İzlemişsin, rolleniyorsun böyle. Wow, dünya bizim. Değil ama aslında. Falan filan. Tabii ki değil amına koyayım ya. Değil oğlum. Sen o karton bardak kahve iki yüz lira vermeye devam etme sürece öyle kalacak zaten amına koyayım. Sen fotoğraf çekiyorsun ya. Sen arkaya şarkı koyup fotoğraf çekip kendini paylaşıyorsun amına koyayım. Sen güzel görünüyorsun oğlum, iyi görünüyorsun amına koyayım. Çok iyi görünüyorsun ya. Hangi devrimci iyi görünüyor ya? Ayıp söylemesi ama hepsi orospu çocuğuna benziyor. Hepsi mağarada, hepsi İbrahim Tatlıses gibi amına koyayım. Mağaradan çıkmış gibi insanlar böyle amına koyayım. Bak bütün devrimciler. Yani şey olarak iyi, devrimci iyi bir şey olarak söylemiyorum burada. Yanlış anlaşılmak istemiyorum. Ha, tabii ki gönlümüzdelerdir hepsi. Canımızdır. Ama yani gerçek marjinallik o amına koyayım zaten. Bok gibi görünen, bok gibi fikirli insanlar o, o marjinallik o yani, anladın mı? Senin büyük ev ablukada fotoğraf paylaşman marjinallik değil oğlum amına koyayım. Saçını açtırman marjinallik olabilir mi sence amına koyayım? Saç boyasıyla sosyalist devrim gerçekleşebilir mi hayatım? Böyle bir şeyin imkanı mümkünatı var mı sence amına koyayım ya? Bu influencerlar burjuva hayatı yaşıyorlar oğlum. Hepsinin çevresi kendisi gibi insanlar amına koyayım. Hiçbirisi sorgulamıyor ki kendilerini. Hiçbir şeylerini sorguluyor. Çünkü gerek yok amına koyayım. Adamın bütün, insan bütün etrafı şey, kendi gibi insanlardan oluşuyor zaten. Aynı zevkler, aynı mekanlar, aynı içkiler. Oğlum sen iki tane bira içemiyorsun ya. İki tane bira içtiğin zaman eve nasıl döneceğinin planını yapıyorsun amına koyayım. Niye imreniyorsun oğlum onlara? Onlardan nefret et oğlum. Onlara imrenme amına koyayım.
Bir de şu amına kodumun sekiz dakikalık gıygıyını açma kanka. Dinlemek istemiyorum yani. İyi değil ya oğlum amına koyayım. İyi değil, deneysel amına koyayım ya. Adamlar psikedelikleri atıp atıp deneysel iş yapmışlar ya. Geçen birisi açtı yirmi altı dakika şarkı amına koyayım ya. Bu arada o birisine çok selamlar buradan. Şarkı yirmi altı dakikaymış ya amına koyayım. Masterpiece. Senin ananı amına koyayım ya. iki bin yirmi beş yılındayız. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olmayan dünya üzerinde iki tane insan yok. Gerçekten. Yok yani. yirmi dört dakika şarkıyı oturup dinledin mi yani? Rota'nın bir tane şarkısı vardı. Eski sevgilisine yazdı. yirmi dört dakika. Rota burada senin de amına koyayım bu arada. Yazıklar o. Hala insan içine çıkabiliyorsun. Konu yaptıktan sonra. İrem, İrem, İrem beni şöyle aldattın. Sen şöyle kahpesin. yirmi dört dakika şarkı yapmış herif amına koyayım. yirmi dört dakika okuyor kanka amına koyayım. <laughs> Sonra kaldırdı utançtan amına koyayım. Tamam onu kabul ediyor. O bağrımıza basarız. Bağrımıza basarız. Dalga geçeriz. Eğleniriz. Eğlendirir en azından. Ama amına kodum gıygıyını açma kanka. Açma o öyle yani bunlarla olmaz. Deneysel filmler, deneysel müzikler, bu de, a, deneysel bunlar ya. Bak Kaan Kerem Yıldız bu konu hakkında gerçekten çok çok iyi sözleri var. Lütfen açın bir ara dinleyin kendisine. Bu konu eğer denk gelirseniz ona özellikle bunu sorun. Deneysel filmler, deneysel müzikler hakkında ne düşünüyorsun diye. Bu konular gerçekten hakim bir insan ve en doğru yorumları yapabilecek bir insan. Buradan sizi yönlendireyim. Instagram Kaan K B B N Kerem. Ona gidin sorun. Çok iyi açıklayacaktır bu konuyu. Ben sadece bunun devrimcilikle olan ilişkilendirilmesini, yani neden ilişkilendiriliyor? Marjinallik. Oğlum marjinallik bu olabilir mi sence? Boktan şeyler seviyorsunuz. Birçoğunuz. Hala Starbucks'ta kahve içiyorsunuz. Ya diyeceksin ki Yiğit Baba amına koyayım ben de istiyorum mahallemin kahvecisi kazansın ama o orospu çocuğu da üç yüz lira kahve fiyatı koyuyor. Molotov kokteyli atın kanka. El bombası atın amına koyayım. Kanka bu şey yapamayacağız yani. Sakin bir şekilde bu işi çözemeyeceğiz amına koyayım. Dünya berbat bir yere gidiyor. Gitti bile hatta. Ama kurbanın olayım, influencerlara özenme. Ya da özeniyorsan o devrimcini bir kenara bırak oğlum. Sana kimse ayıplamayacak seni amına koyayım. Ben, ben asla yargılamayacağım seni. Hiç kimse seni yargılamayacak. Yemin olsun sana. Ama trans haklarını savunuyorsun diye de yani sen devrimci olamazsın ki amına koyayım yani. Trans haklarını ben de savunuyorum oğlum. Hepimiz savunuyoruz. Hepimiz savunmalıyız.
Bir şeyden nefret ediyor olmak da seni, çok popüler şeylerden nefret ediyor olmak da seni devrimci yapmaz hayatım. Böyle takılma amına koyayım. Bu, bunu, bunu yapma oğlum ya. İki tane edit izliyorsunuz amına koyayım. Mastürbasyon yapıyorsunuz ya sonra. Yapmayın oğlum böyle şeyler. Yakışmıyor amına koyayım. Yani daha çok konuşmak istiyorum bu konuda ama on dakika olmuş bile çoktan zaten. Ne öğrendik bugün? Müzik zevkiniz bok gibi. Film zevkiniz bok gibi. Siz biraz bok gibisiniz. Ama bunlara rağmen harika görünüyorsunuz. Oğlum biraz da tutarlı olun ya. Tutarlı olun. Biraz çelişmeyin ya bu kadar. Bok gibi insanlar olabilirsiniz ama. Bu kadar iyi göstermeyin bu kendinizi internette. İnternet lan orası amına koyayım. Kim siker interneti amına koyayım. İnternette dünyanın en güzel kadını ol. Dünyanın en yakışıklı adamı ol. Dünyanın en iyi insanı gibi davran. İnternet lan orası. Amına koyayım çocuk. Sen göstermek istediğini gösteriyorsun. Bu arada elimle orada hareketler yapıyorum. Bak getiriyorum. Aslında böyle yapıyorum. Böyle bir şey yapıyor muyum? Bu. Niye bilmiyorum. Çok uzun zamandır uyumadım. Ee, nefretimizi biraz kustuk. Daha konuşmak istediğim şeyler vardı ama unuttum, hatırlamıyorum. Şimdi o yüzden lütfen artık arada kalma işini bırakalım. Bir seçim yapalım. Influencer ol. Influencer ol. Olur yani. Çok güzel olur. Obeziteden vazgeç. Obezite sağlık problemi. Unutmayalım bunu lütfen. Bu, hani bu sağlıklı bir kadının vücudu. İşte bu sağlıklı bir erkeğin vücudu. Değil. Değil bebeğim. Tamam, o senin vücudun, senin kararın. Ama bunun sağlıklı olduğunu söylemelisin. Değil çünkü. Bunu yapmayalım. Body positivity yapmayalım. Kendimiz yapmayalım yani. Dışarıdan birisi tabii ki de gelip sana ulan obez ha ha ha. Tabii ki de böyle şeyler de yapmayalım insanlar. Aa bak obeze bak ha ha hu hu. Böyle biz de yapmayalım. Ki kimse yapmasın. Sen de onu yapma. Böylelikle anlaşalım. Sen hem sağlığına kavuş. Hem kararını ver. Influencer mı olmak istiyorsun? Yoksa devrimci mi olmak istiyorsun? Yani ne bileyim o fikirlerde mi gitmek istiyorsun? Ne yapacaksın? Gerçi devrimci nasıl olunur mesela? Bunun bir formu da yok. D H K P C'ye giden herkesi zaten içeri alıyorlar ama hepsi terörist amına koyayım. Ee, hayat tabii garip işte. Ne yapabilirsin ki? Bok gibi insanları eleştiren bok gibi insan olarak size veda ediyorum dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.